هذا كتابة الشكر.
Ha. Maşallah. İnşallah.
طلب يعني
Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Burası Çad'ın başkenti Encümene'ye bağlı Maşrok Kayva köyü. Burada inşallah Dost Eli Derneğimizin aracılığıyla Hacı Ahmet Ercanlı ve Hacı Fitnat Ercanlı adına yaptırılan, Mehmet Ali abimizin yaptırtmış olduğu, ailesinin yaptırtmış olduğu kuyu, onun açılışındayız inşallah. Bu civar halkı bu kuyudan faydalanacaklar. Rabbim hayırlı eylesin inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin.
Amin.
Allahümme ansur İslam'ı vel muslimin.
Amin.
Allahümme ansur İslam'ı vel muslimin. Allahümme Rabbi iğfir varham ve ente hayrul gafirin.
Amin.
İlahi ya Rabbi, şurada açılmış olan kuyuyu hasreten adlarını açılan Hacı Ahmet Ercanlı ve Hacı Fitnat Ercanlı için ve ailesi için, Mehmet Ali abimizin ailesi için hayırlı eyle ya Rabbi. Burada bulunan kardeşlerimiz için hayırlı eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu kuyunun açılmasına vesile oldular. Bu kardeşlerimizin susuzluklarını giderdiler. Rabbim de ahirette onların susuzluklarını gidersin.
Amin.
İnşallah onlara cennette Kevser ırmağı eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Kuyularımızın başlarına ağaç dikmelerini istenmişti, şart koşulmuştu. Ağaçları dikmişler, mango dikmişler. Hayvanlardan korunması için de etrafını çevirmişler. Allah razı olsun.
Bam bam. Bam. Bam.